Bölgemiz yatırım bakımından gelecek vadeden bir bölge. Burası Filyos bölgesi. Zonguldak, Bartın, Karabük geçmişte hep beraber birlikte tek vilayettik. Sonrasında mülki sınırlarımız ayrıldı ama bizim yatırımlarımız, gönül birlikteliğimiz, birlikte projelerimizi biz hep birlikte devam ettirdik. Dolayısıyla yine birlikte gelişmeye, kalkınmaya devam edeceğiz. Bu üç vilayetimiz, Batı Karadeniz'in bu bölgesi gelecek vadeden bir bölge. Geçmişte demir çelik endüstrisiyle, hala da öyle, kömürüyle, taş kömürüyle, orman endüstrisiyle öne çıkan bölgemiz, bundan sonra Filyos Endüstri Bölgesi'yle, Filyos Limanı'yla ve doğal gaz keşfinden sonra yine enerji üssü olmaya devam edecek inşallah. Endüstri bölgesinde oluşturulacak olan parsellere gelecek olan yatırımcılarımız, yeni organize sanayi bölgelerimizde gelecek olan yeni yatırımcılarımızla beraber bölgemizin istihdamı artmaya devam edecek. Ve bölgemizde iş, aş noktasında özellikle destek olan yatırımcılarımıza, sanayicilerimize biz buradan müteşekkiriz. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve her zaman, her zaman onların destekçisi olmaya devam edeceğiz. Bölgemizde hükümetimizin çok önemli yatırımları var. Özellikle bu bölge avantajlı bir bölge Sayın Bakanım. Burada demiryolu var. Burada havaalanı var. Burada Türkiye'nin en büyük limanlarından biri var. Enerji var, doğalgaz var, istihdam var, genç iş gücü var. Dolayısıyla bu bölgede her türlü teşviğe layık olan bir bölgedeyiz. Dolayısıyla bölgemizi nasıl bir Kocaeli, Sakarya Vadisi var, Filyos'u da Çay, Devrek'ten itibaren Çaycuması'yla, Gökçebey'iyle, Bartın'ıyla bir sanayide bir atılım gösteren bir bölge haline getirebiliriz. Bu noktadaki çalışmalarda epey mesafe aldık. Öncü kuruluşlarımız, dünya markası, altmıştan fazla ülkeye ihracat yapabilen bir üretim merkezi burası. Takdir etmek lazım, teşekkür etmek lazım. O nedenle bölgemizin bu öncü firmalarıyla da onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Biz hükümet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep destek olmaya, hep tam destek vermeye devam edeceğiz inşallah. Bundan sonra da ülkemizin gelişmesi, kalkınması için önce insan diyerek, insanı merkeze koyarak, insanımızın refahını artırmaya yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle ülkemizi seksen bir vilayetini eser ve hizmet siyasetiyle, icraatlarla donattık. Yeterli görmüyoruz. Daha fazlasına bu millet layık. Çünkü bu millet yirmi iki yıldan bu yana demokrasi mücadelesinde de hep Türkiye'nin Türkiye yüzyılına omuz verdi. O nedenle milletimize biz şükran borçluyuz. Türkiye yüzyılına omuz veren milletimizle beraber, gençlerimizle beraber inşallah ülkemizi şehirleriyle, köyleriyle, beldeleriyle daha müreffeh hale getirmenin gayreti içerisinde olacağız diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Çanakçıları tebrik ediyorum. Örnek bir çalışma, Ar-Ge ve inovasyon. Burada yeni teknolojilerin kullanılarak yeni ürünlerin icat edilmesi ve bunların dünyaya satışının gerçekleşmiş olması, gerçekleştiriliyor olması ve çok önemli buluyorum.
bin dokuz yüz ellili yıllarda merhum dedem Tahir Çanakçı'nın e, başlattığı küçücük bir atölyede başlayan, büyük hedeflere doğru giden ve zamanla büyüyerek Türkiye'nin global banyo markası haline gelen Crevit'in değerli bir hikayesinin bir parçası olarak bugün geldiğimiz nokta beni gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor. Hiç şüpheniz olmasın ki bu başarının altında çalışanlarımızın yüksek özverisi, iş ortaklarımızın bize güveni ve yönetimimizin kararlılığı yatmaktadır. Bu büyük hikaye bugün üç yüz elli bin metrekarelik iki dev fabrikada bin iki yüzü aşkın çalışanımızla, özverili çalışanımızla ürettiği ürünlerin yüzde elli beşini dünyanın altmış beş ülkesine banyo bu tarafta mottosu altında ihracıyla devam etmekte ve her geçen gün de büyümektedir.
Esasında bu ülke ekonomisinin nerelere geldiğinin, nerelere ulaşacağının ve Türkiye yüzyılında Türkiye ekonomisinin nerelere yürüyeceğinin bir göstergesidir. Aynı zamanda Zonguldak'ın, Zonguldak ekonomisinin seviyesini ve nerelere ulaşacağını gösteren çok örnek bir yatırımdır. Bunu şunun için söylüyorum. Zonguldak kömür üretimiyle Osmanlı'nın endüstrileşme çalışmaları başlangıcı, Cumhuriyet'in kuruluşu, Cumhuriyet'in endüstrileşmesi, enerji üretimi, maden üretimi, çelik üretimi e, lokomotif görevi görmüştür. Tabii Zonguldak ekonomisi, ekonomisinin çeşitlendirme çalışmaları, uzun çabaları uzun yıllardır devam etmektedir.
Çanakçılar Şirketler Grubu Kreavit Ar-Ge Merkezi Zonguldak'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.